Hatice'm nasıl?
İyi. Mehmet'i sevmek istedim ama izin vermedi.
<laughs> Mehmet daha çok küçük. Biraz daha büyüsün seversin.
Av köşkünde tanıştığım kadını da gördüm bugün. Halamın sarayında kalıyor.
Hangi kadından bahsediyorsun?
Babamla at binmeye gittiğimiz av köşküne uğradık. Orada yabancı bir kadın vardı. Bir prensesmiş.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem,
Baba?
aslan parçam. Demek sen de buradasın.
Prensesle İtalyanca konuştuk. Ama çok üzgündü. Saraydan çıkarken bana baban gibi zalim olma dedi.
Sen ne cevap verdin peki?
Babam zalim değildir dedim. Aksine adil olduğunu söyledim.
Haydi sen annenin yanına git. Hal hatır sormaya geldim validem. Bir sıkıntın, bir ihtiyacın var mı?
Çok şükür her şey yolunda aslanım. Şu ara tek endişem Hatice.
İyi haberler alıyorum İbrahim'den. Hayırlısıyla bu isyanı bastırıp dönecek inşallah.
İnşallah. Mustafa'nın bahsettiği şu hatun kim? Av köşkünde bir gözde cariyen mi var? Eğer öyleyse buraya, hareme getir. Usul erken bunu gerektirir.
Bu mevzunun bir müddet daha gizli kalması icap ediyor validem. Bu devleti aliyenin meselesidir. Hatun'a gelince, kendisi İspanyol bir prensestir.
Hünkâr, bugün Mahidevran Sultan'la Hatice Sultan'ı ziyarete gittiğimde sarayda prensesi gördük. Başına gelenleri öğrendik. Neden o sarayda kalıyor? Madem o kadar kıymetli bu prenses. Burada misafir etseydik ya hünkâr.
Buraya gelmesi uygun değildir. Burada görülmemesi gerek.
Neden? Gizli mi kalması lazım?
Evet.
Bu mevzu daha fazla konuşmak istemiyorum. Gel içeri geçelim. Hayli yorgunum, dinlenmek istiyorum.